İyi günler arkadaşlar. Bir gün daha yapmak için geldim buraya. Evet. Süngerimizi suya batırıyoruz. Suyunu sıkıyoruz. Daha doğrusu kendisi iniyor suyu. Ve jantımızı suyla temizliyoruz. Burada rüzgar esiyor. Seslerim anlaşılmayabilir. Temizliyoruz jantı. Arabamızın markasını söylemiştik bir önceki partta. Arabamızın markası Peugeot Partner Tepe. Her tarafını kuru yer kalmayacak şekilde. Burası İzmir. Evet. Şimdi süngerimizi bırakıyoruz yerine. Ve bezimiz. Bezimiz de bir önemli parça taşıyor ve başlıyoruz lastiği silmeye. Fazla ıslak olmasın diye. Yoksa süt kaybolabilir lastiğin üstünde, suyla beraber taşarak gidebilir. Şu an rüzgar esiyor, sesim anlaşılmayabilir belki de. Hatalarım için özür diliyorum. Ve sildik jantımızı. Şimdi parlatıcı sünger. Evet, parlatıcı sünger. Bunu koyuyoruz buraya. Sütümüz Gold Wing. Siz de böyle bir süt alabilirsiniz ama bu inek sütlerinden değil. Başka araba için bir süt. Evet. Şimdi bunu alıyoruz ve sıkmaya bir yandan başlıyoruz. Dikkat edin gözünüze kaçmasın. Olumsuz etkileme yapabilir. Ve parlamayı görüyorsunuz herhalde. Şurası şöyle parladı şimdiden hemen. Parlatıcı yaptık buraya. Bakın şurayla şuranın farkı bir değişik değil mi? Sütlerimizi de parlatıyoruz. Parlatıcı sünger, ayakkabı boya fırçası. Burası rüzgarlı olduğu için ben geriden sepiyorum. Kameraya da normal bir heves vermiyorum. Ama gözüme kaçmasın diye geriden durduğum için kamerada çekmiyor.
Ve jant böyle. Ama şuralar kaldı diye biliyorum. Ve oraları da yapıyorum. Sütten yapalım birazcık daha. Bay FRK, Bay Faruk KLKN sundu. İyi günler arkadaşlar. Bir dahaki lastik parlatmada görüşürüz.